Elazığ Fırat Üniversitesi Hastanesi'nde iki yüz personelin katıldığı deprem, yangın, bina tahliye, kimyasal, biyolojik, radyolojik, nükleer tehdit tatbikatı gerçekleştirildi.
Elazığ Fırat Üniversitesi Hastanesi'nde olası bir doğal afet durumunda hazırlık tatbikatı gerçekleştirildi. Eski poliklinik binası E kapısında yapılan tatbikatta deprem, yangın, bina tahliye, kimyasal, biyolojik, radyolojik, nükleer tehditlere karşı karşıya kalan personel ve hastaların nasıl davranması gerektiği uygulamalı bir şekilde anlatıldı. Tatbikatta AFAD, UMKE, yüz on iki ve itfaiye personelleri senaryo gereği yaşanan altı nokta sekiz büyüklüğündeki deprem ve depremin ardından meydana gelen afetlerde yaralılara müdahale etti. Elazığ Fırat Üniversitesi Hastanesi Başhekim Vekili Profesör Doktor İsmail Demirel, tatbikatın yaklaşık iki yüz personelle gerçekleştirildiğini ifade ederken, tatbikat esnasında günlük poliklinik ve hasta bakım hizmetlerinin aksamadığını kaydetti.
Bu tatbikatla hastanemizde yangın, deprem, binanın tahliyesi, kimyasal, biyolojik, radyolojik ve nükleer tehditlere karşı ne yapılması gerektiği tatbikatını yaptık. Bu amaç, bu burada biz hastanemizde yatan hastaların nasıl kurtarıldığını, çalışanların nasıl tahliye edildiğini, yaralılara nasıl yardım e, edeceğimizi uygulamalarla deneyimlerimizi artırmaya çalıştık.
İş güvenliği uzmanı Semih Aykurt, tatbikatta sekiz kişinin tahliyesinin yapıldığını aktardı.
Gerçekleştirdi. Bugün daha önce e, aldığımız afet bilinci eğitimi ve afet durumunda yapmamız gereken doğru davranışlar konulu eğitimin bir uygulamasını gerçekleştirdik. Afetle iç içe olduğumuz, özellikle ilimizde yaşanan ve bölgeyi etkileyen deprem sonrasında hastaneler gibi ayakta kalması gereken, kesintisiz tedavi hizmeti sunmaya devam eden bir kuruluşun bu işte hazır olması gerektiğini tüm personellerimizle beraber bugün bir tatbikatla gerçekleştirdik.